Elazığ Belediyesi tarafından inşa edilen Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi 7'den 70'e her kesimden ilgi görüyor.
Yıldız Bağları Mahallesi'nde inşa edilen Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi toplam 1900 metrekare alan üzerinde inşa edilerek bünyesine 40 adet bilgisayarla donatılan 2 adet salondan oluşuyor. Toplam 100 kişilik kapasitesi bulunan dijital kütüphanede 28 ayrı kategoride 27 bin kaynak esere elektronik ortamda kolayca erişilebiliyor. Sabah saat 8 ile gece saat 22 arasında açık olan kütüphane bünyesinde ayrıca tarih, edebiyat, felsefe, psikoloji, dini yayınlar, kişisel gelişim ve benzeri kategorilerde 5300 adet kitap yer alıyor.
Kütüphanemiz öncelikle bir kütüphane öğrencilere ne hizmet sunuyorsa hepsini sunuyor. Bir de farklı olarak bizim bir dijital kütüphane ismimiz var. Bunun da adı bir dijital kitap havuzu oluşturmuşuz. 27 binle başlayıp sürekli güncellenecek olan bir dijital kütüphane. Yani kütüphanemize üye olan gelip burada hem dersini çalışabiliyor, hem içerideki kitaplardan faydalanabiliyor, hem ücretsiz internetten, bunun yanı sıra bir de kendisine bir dijital kütüphane hediye ediyoruz.
Kütüphaneye üye olan öğrenciler elektronik ortamda istedikleri gibi kendi kütüphanelerini oluşturma şansı da buluyor.
40 adet bilgisayarımız var burada bizim. Hepsi internete bağlı. Bunun haricinde çalışmak isteyen, yani bilgisayarla işi olmayan öğrenci oturma yerlerinde çalışmasına devam ediyor. Kapasite olarak 100 kişiye hizmet verebilmekteyiz.
Kütüphane sadece öğrenciler değil, 7'den 70'e her kesim tarafından ilgi görüyor.
Belediyesi'nin sağladığı imkanlarla dijital kütüphanesini kullanıyoruz. Yani sağladığı imkanların dışında tamamen dijital olması çağın ilerisinde olduğunu gösteriyor zaten bize. Normal kütüphanelerdense burada gelip ders dinletisi YouTube üzerinden veya diğer platformlar üzerinden ders dinlemek daha mantıklı oluyor, daha akılda kalıcı oluyor.